Fransa İltica kanalından herkese merhabalar. Umarım iyisinizdir dostlar. Size Fransa ile ilgili hayat, yaşam ve iltica videoları çekiyorum. Ee, şu anda Marsilya'dayım. Size hem etrafı göstermek istiyorum hem böyle kısa bir sohbet videosu. Ee, bu video altına merak ettiğiniz soruları sorabilirsiniz. Ee, desteğiniz çok önemli. Sizin verdiğiniz destekler sayesinde videolar yapmaya devam ediyorum. Desteğinizi lütfen esirgemeyin. Evet. Etrafı görmenizi istiyorum. Yani Marsilya nasıl bir yer, Fransa nasıl bir yer, sizin görmenizi istiyorum. Hava gerçekten çok güzel dostlar. Gayet güneşli. Ee, burada bisiklet kültürü, motor, böyle elektrikli bisiklet çok yaygın bir şekilde kullanılıyor. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi bisiklet yolları var. Ee, şu köprünün altında evsizler yaşıyor. Yani sizler de mutlaka duymuşsunuzdur ya da ben de videolarımda belirtiyorum. Fransa'da e, çok fazla barınma sorunu olduğu için çok fazla evsizler var. E, köprünün altındaki çadırları veyahut da yerleri görüyorsunuzdur diye tahmin ediyorum.
Yani kısaca şöyle size Marsilya'dan e, haberler verebilirim. Yani Marsilya'da e, çok fazla Türk ve Kürt olduğu için, daha çok Araplar da olduğu için e, açıkçası Türkiye'den gelenler çok fazla böyle adaptasyon sıkıntısı yaşamıyorlar. Yani tıpkı benim yaşamadığımız gibi e, buralarda e, geldiğiniz zaman e, çok fazla böyle e, Türk, Kürt kahveleri bulabiliyorsunuz. Yani çay seven insanlar gidip çay içebilirler. Yani Türk simidi bulabilirsiniz, Türk poğaçası bulabilirsiniz. Ee, yani kete yemek istiyorsanız e, ketenizi yiyebilirsiniz. Ee, yani Marsilya için e, yani Türk Türkiye'den gelenler için diyelim e, çok zorluk çekmeyeceğiniz bir yer. Ayrıca çok fazla zaten e, burada Türk restoranları var. E, yani İzmir kebap, Bodrum kebap, İstanbul kebap, bu şekilde buralarda e, döner, kebap, Adana bulabilirsiniz. E, yani dediğim gibi e, Türk lokantaları var. Hatta e, ismini vermeyeyim şimdi. Mesela gidip Türk maçlarını izleyebileceğiniz bir kıraathane bile var yani. Gidip orada Lig T V izleyebilirsiniz. Yani maçları isterseniz oralarda izleyebilirsiniz. Şu an size Marsilya etrafını gösteriyorum. Ee, burası merkezi bir alan. Karşıda meşhur bir ee, Arap kahvaltıcısı var. Ben de bazen oraya gidiyorum. Oralarda bir yani kahvaltınızı rahat rahat yapabileceğiniz bir yer. Yani aslında dediğim gibi her zaman e, bunları söylüyoruz. Bir Esenyurt havası var. Yani şimdi zaten yürüdüğümüz zaman göreceksiniz. Yani çok fazlasıyla dediğim gibi yani İstanbul'u andırıyor. Görmüş olduğunuz gibi e, kıyafetler fazlasıyla mevcut.
Yani bizi izleyen e, kadın arkadaşlar için şöyle e, giyimle alakalı fiyatları göstermek istiyorum. on beş euroya, on dört euroya bu tarz işte kıyafetleri, yani etekleri böyle sekiz euroya, on euroya bulabileceğiniz bir yer. Yani şöyle göstereyim. yedi doksan, iki tane alırsan on beş euro, bunlar on euro. Bir tanesi beş euro, üç tane alırsan on euro. Aynı şekilde böyle kıyafetleri görüyorsunuz. Şöyle size elektronik ürünleri de göstereyim. Şöyle bir kettle on euro. Bu tarz işte bardaklar falan on euroya bulmak mümkün. Yani bizdeki bir milyoncu tarzı gibi bir şey düşünebilirsiniz. bir euroya da ürünler var. Şöyle çantalar iki euro. beş euroya gömlekler var. Sizler de videonun altına yorum yaparsanız sevinirim. Yani bir İstanbul, işte bir ne bileyim bir Esenyurt havası var mı? Sizler de belirtirseniz sevinirim. Bana göre var yani. Ee, yani çok fazla Araplaşmış buralar diyebiliriz. Yani aslında Fransa'nın genelinde böyle bir şey var ama e, burası için daha fazla Arap yoğunluklu diyebiliriz. Şöyle aynı şekilde yirmi euro montlar var. Görmüş olduğunuz gibi çocuk montları da aynı şekilde yirmi euro böyle kıyafetler görüyorsunuz. Evet dostlar, yavaş yavaş videoyu sonlandıralım artık çünkü on dakikayı buldu videomuz. Sizlere elimden geldiğim kadar etrafı göstermeye çalıştım. Ee, bu video altına merak ettiğiniz şeyler varsa Fransa ile ilgili yazabilirsiniz. Ben de elimden geldiğim kadarıyla sizlere cevap vermeye çalışıyorum. Ee, destekleriniz bizim için çok önemli. Ee, tekrar video kapatmadan önce Azerbaycan'dan bize destek olan bütün e, arkadaşlara çok teşekkür ederim. Hoşça kalın.